Nedir orada gördükleriniz, şahit olduklarınız? Osmaniye ne durumda?
Biz bugün öğlen saatlerinde Osmaniye'ye vardık. Osmaniye'nin İstasyon Caddesi bölgesinde çok sayıda yıkılan bina var. Çatlayan, kullanılmayacak durumda olan çok sayıda bina var. Osmaniye'de hasar oldukça büyük. Sabah Adana'daydık. Adana'da 16 bina çökmüştü ama Osmaniye'deki durum Adana'dan daha kötü görünüyor şu anda. Dün Antakya'daydık. Antakya tamamen neredeyse yerle bir olmuş durumda. Neredeyse haritadan silinmiş hale gelmiş durumda Antakya. Bugün biraz sonra İslahiye'ye geçeceğiz. Gaziantep'in İslahiye ilçesi. Orada da yıkım çok büyük. Orada teşkilatımızdan arkadaşlar 2 gündür sahada çalışıyorlar. Onların çalışmalarını izleyeceğiz. Kamunun kurtarma, arama faaliyetlerini takip edeceğiz. Özellikle yıkılan binalarda enkaz altında kalan çok sayıda vatandaşımız var. Onların yakınları, akrabaları da enkaz altındaki vatandaşlarımızın çıkarılması için bekliyorlar. Bir kısmı ümitle bekliyor, bir kısmı ümidini kaybetmiş bir şekilde bekliyor. Gerçekten büyük bir insanlık dramı var şu anda. Büyük şehirlerde, yani Adana olsun, Osmaniye olsun, buralarda durum biraz daha iyi ama böyle tamamen yıkılan şehirlerde durum felaket. Yollar kapalı, cep telefonları çalışmıyor, akaryakıt bulunmuyor. Ama yine de ateş düştüğü yeri yakıyor. Yani bir ilimizde tek bir bina bile yıkılmış olsa o binada en az 20, 25, 30 tane can var. En az, bazen daha fazla can var. Ve onların hepsinin yakınları var, akrabaları var. Gerçekten büyük bir insanlık dramı şu anda.
Sayın Ali Babacan, Antakya dediniz, Adana dediniz, Osmaniye dediniz. Gerek bulunduğunuz bölgede gerek önceki istasyonlarınızda gördüğünüz eksiklikler nelerdir? Arama kurtarma çalışmalarının yoğunluğu ne durumda?
Şimdi yıkım gerçekten çok büyük ve çok geniş bir alanda. En acil ihtiyaçlar insani açıdan baktığımızda ısınma. Yani battaniye geceleri çünkü çok soğuk oluyor. Ve yine kalın kışlık giysiler. Bunların ulaştırılması önemli. Mesela biraz önce AFAD çadırlarındaydık. AFAD güzel çadırlar kurmuş geniş bir sahaya. Orada vatandaşlarımız kalıyor fakat gece ısıtması yok çadırların. Bu tür sıkıntılar var. Bazı illerimize elektrik verilemiyor, verilmiyor. Elektrik yoksa zifiri karanlık. Ben sabah da birkaç saha tespitimi ilettim. İş makineleri Türkiye'de Ne var ne yoksa, yani acil ihtiyaç dışında başka bölgelerde acil ihtiyaç dışında ne kadar iş makinesi varsa buralara sevk edilmeli. Yani bu deprem bir ilde olan deprem değil, 11 ilde hissedilen, en az 7-8 ilde de büyük yıkıma sebep olan bir deprem. Çok yaygın bir şekilde iş makinesi ihtiyacı var. Enkazın kalkması için ve insanlara ulaşılabilmesi için. Yine önemli bir ihtiyaç jeneratör. Elektriğin kesik olduğu illerde elektrik olmayınca hayat duruyor. Bu önemli ihtiyaç. Mobil baz istasyonları gerekiyor. Acil, Antakya başta olmak üzere mobil baz istasyonları. Bunlar acil. İlaç. Dün bizim Genel Başkan Yardımcımız Sadullah Ergin Bey ailesinin oturduğu binanın oraya gittik. Ya 2 gündür ekmek görmedik diyorlar. 2 gündür. İlaçlarını biz Adana'dan alıp götürmek durumunda kaldık. Çünkü ilaç yok. Eczaneler yerle bir. Acil olarak geçici seyyar eczanelerin bir an önce ulaştırılması gerekiyor. Yani konteynerların hemen acil ihtiyaç olan ilaçların konulup buralara sevk edilmesi gerekiyor. Yaşlı insanlar kimlikleri yok, aldıkları ilaçları bilmiyorlar. Sürekli kronik hastalıkla ilgili devamlı kullanmak zorunda oldukları ilaçlar var. İlaç yok, ilaçların ismini bile bilmiyorlar insanlar. Yani olağanüstü şartlar var burada. Şimdiye kadar görülmemiş şartlar var. Yani insani ihtiyaç başta olmak üzere bütün Türkiye'nin her türlü imkanın buraya doğru seferber edilmesi gerekiyor. Aksi halde bu sorunun kısa vadede çözülmesi mümkün olmayacak. Yani insani boyutu zaten bir felaket, fakat örneğin seyyar tuvaletler yok. Tuvalet bulmak bugün Antakya'da büyük sorun. Yani hijyen sorunu başlıyor. Hijyen sorunu yarın salgın hastalıklara dönüşebilir. Yani Türkiye'de ne kadar bu inşaatlarda kullanılan seyyar tuvalet varsa buralara gönderilmeli. Yani şu anda Türkiye'nin şantiye anlamında ne var ne yoksa şantiye imkanının buralara sevk edilmesi lazım. Yani şu anda başka acil olmadıkça hiçbir inşaatın acelesi yok Türkiye'de. Türkiye madem inşaatta çok güçlü, madem şantiye imkanları çok güçlü, madem çok sayıda iş makinesi var. Övünüyoruz değil mi? Bütün bu coğrafyanın en büyük inşaat sektörü bizde diyoruz. İşte o büyük imkanların diğer bütün projeleri durdurup buralara kullandırılması lazım. Yani şu anda acelesi yok hiçbir inşaatın Allah aşkına. Varsın dursun, rezidans binaları dursun, AVM inşaatları dursun. Acelesi yok. Şu anda Türkiye'nin inşaat kapasitesi ne var ne yoksa şantiye kapasitesi acilen bu bölgeye yönlendirmeli. Burada can söz konusu, can. Onun için yapılacak çok iş var, çok eksik var. Tabii ki saha çok geniş. Kamunun bu kadar geniş bir sahaya ulaşma, yardım götürme imkanı yok. Yani Antakya'da dün gördük, yıkılan bir binaya karşı Yani her AFAD'ın ya da kurtarma ekiplerinin çalıştığı her bir binaya karşı hiçbir çalışma yapılamayan 100 tane bina var başka yerlerde. Yani televizyon ekranlarında, telefon ekranlarında kurtarma faaliyetlerini izliyoruz. Ama kurtarma faaliyetini izlediğiniz her bir binanın karşısında en az 100 tane bina var, hiçbir şey yapılamıyor. İnsanlar bekliyor, akrabaları, yakınları, çocukları, anneleri, babaları enkaz altında, bir şey yapılmıyor, yapılamıyor. Dolayısıyla büyük bir iş gücü makinesi kapasitesine ihtiyaç var burada. Türkiye'nin imkanları acilen buraya yönlendirmeli. Başka hiçbir önceliği yok şu anda bu memleketin.
Ali Babacan, anlıyorum. Aslında bölgeden gelen bilgilerde de bir desen, ihtiyaç deseni ortaya çıkıyor. Tuvalet dediniz, ısınma dediniz, konteyner dediniz, çadır kent var ama elektrik yok dediniz ve aynı zamanda güç kaynağına ihtiyaç var dediniz. Bu başka adreslerden de sık sık duyduğumuz ihtiyaç listesinin aynısı neredeyse.
Jeneratör.
Bir de benim size sormak istediğim şu, bu siyaset üstü bir felaket yaşıyoruz.
Evet. Yani ben burada bizzat gözlediğim sahadaki gözlemlerimden ben bunları anlatıyorum.
Çok teşekkürler. Siyaset üstü bir felaket yaşıyoruz. Meclis bir araya geldi dün. Bugün yine bir aradalık yansıttık ekranlara az önce. Buranın, bu bölgenin yeniden inşası için, kalkınması için ne yapmalı siyaset bundan sonra?
Şimdi bundan sonraki dönemde öncelikle acilen şu enkazın ortadan kalkması lazım. Depremden etkilenen vatandaşlarımızın barınma ve gıda başta olmak üzere bu temel ihtiyaçlarının acilen karşılanması lazım. Fakat sayı çok yüksek olduğu için şu anda kamunun imkanları buna yetmiyor. Biz ne yaptık mesela Deva Partisi olarak kendi teşkilatlarımıza ilk gün dedik ki aynı bağışlar getirenler olursa bunları AFAD'a yönlendirin dedik. Sadece 2 günde teşkilatlarımız yoluyla 100 tırdan fazla aynı yardım toplandı. Fakat baktık ki bu tırların çoğu gidecek adres bulamıyor. Bize adres gösterilemiyor. İkinci gün hemen talimatı değiştirdik. Dedi ki arkadaşlar herkes toplanan aynı yardım ne var ne yoksa ihtiyaç olan bölgelere gitsin, tırı çeksin. Kapısını açsınlar tırın. İnsanlar ne ihtiyacı varsa gitsinler oradan alsın dedik. Sonra baktık tırlar büyük. Dedik ki hemen üçüncü gün tekrar talimatı dedik. Tır göndermeyin artık. Küçük kamyon ve kamyonetlerle ulaştırın. Çünkü tırlar yollardan geçemiyor. Yollar tıkalı. Küçük sokaklara, dar caddelere giremiyorlar. Yardımları artık bundan sonra küçük kamyonlara, kamyonetlere yollayın. Kenar mahallelere girin çünkü ana caddelere yardım ulaşıyor. Kenar mahallelere ulaşamıyor yardım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Babacan.
Küçük kamyonlarla, kamyonetlerle kenar mahallelere, ara sokaklara girmek gerekiyor. Çünkü oralarda büyük ihtiyaçlar var.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Babacan. Sizin sayenizde bölgenin eksiklerini aslında fark etmiş olduk. Yeni de bir duruma parmak bastınız. Küçük araç kullanımıyla alakalı.